Sizlerle birlikte Mariupol kentinde ilerliyoruz. Kentin temel cadde, bulvar ve sokaklarını dolaşıyoruz.
Savaştan yeni çıkmış bir kent Mariupol. Ukrayna muhabirimiz de savaş sonrası oradaki yaşamı görmek için Mariupol'a gitti.
Ve aradan geçen bunca zamana karşın e, şehir boyunca e, pek çok noktada sayısız yıkım ve e, hasarlı bina e, görüntüsü kaydediyoruz.
iki bin on dört yılında başlayan savaşta Rus birlikleri Mariupol'un doğu sınırlarına dayanmıştı. Rus askerleri kenti kuşatmıştı.
Mariupol'un iki bin on dört öncesi nüfusu yarım milyona yakındı. Azak Havzası'nın bu en büyük kentinde ki son muharebe geçtiğimiz yılın Mayıs ayı ortalarında Azov Demir Çelik ve Azak Demir Çelik Fabrikası da konuşlanmakta olan Ukraynalı neonazi faşist Azov taburuna ait binlerce askerin teslim olmasıyla birlikte buradaki son muharebede sonuçlandı ve barışçıl bir hayata doğru ilk adımlar atılmaya başlandı.
Ukrayna Silahlı Birliklerinden Neonazi Azov taburu, şiddetli muharebenin sürdüğü aylarda Mariupollülere karşı sayısız savaş suçu işlemişti.
Hemen arkamda da örneğini gördüğünüz gibi halen yüzlerce e, bina, çok katlı toplu konut yapısı e, fark ettiğiniz e, şekilde hasarlı olarak durmaya devam ediyor. E, Rusya Federasyonu e, Mariupol'de sıfırdan yeni konutlar inşa etme, etmeye başladı. E, sıfırdan belirli bölgeler, pilot bölgeler oluşturulmak suretiyle e, yeni yepyeni semt ve mahalleler teşkil edilmeye başlandı Mariupol'de.
Faşist Azov birlikleri şehirden çekilirken yüzlerce binayı ağır makineli tüfekler, havanlar, hatta top ve tanklarla harabeye çevirdi. Savaşın bilançosu çok ağır olmuş, binlerce asker ve sivil yaşamını yitirmiş, binlercesi de yaralanmıştı.